Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir şey bulduk arkadaşlar. Minecraft'ta onu göstereceğiz size arkadaşlar. Değil mi Ozan? Çok garip ya. Arkadaşlar. Sonra onlara bakacağım arkadaşlar ya. Allah, öldüm.
Aa,
Yeniden oluştur.
aa, biz spa pointimizi aldık ama. Buraya.
Allah lan öldüm öldüm. Lan bırak beni. Lan git. Lan git. Git de çekiliş.
Öl lan. <laughs> Iskaladı.
Allah.
<laughs>
Lan bu ne?
Lan bu ne? Bizi tuzak döşemiş.
Evet arkadaşlar. E, bunda da devam etmesini istiyorsanız şey yapmanız lazım arkadaşlar. Video beğenip elde etmeniz lazım. Arkadaşlar bak böyle bir yer bulduk. O arkadaşlar ben biliyorsun oyunda hiç para harcamıyorum arkadaşlar. Oyun lanetlenmiş mi ne? Bu ne oğlum? Bu yer ne? Oradan oradan bunları falan aldım arkadaşlar. Lanetli eşyalar. Bu ne? Gözümü seveyim. Hiç kullanılmamış. Buna yeni güncelleme mi geldi acaba? Vallahi arkadaşlar biz hiç bu oyuna para harcamıyoruz. Çünkü bu oyun par paralı Minecraft'ı alıp zengin olabiliyorsunuz. Bu oyunda. Değil mi Ozan? Ozan hiç yalan söylemez arkadaşlar. Ben de söylemem ama gene söyleyeyim dedim. Lan bu ne?
Ya araya takıldım. Ama.
Allah. Şöyle köyü gezelim. Bu bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar. Efektlendirilmiş de olmayacak. Hı.
Arkadaşlar çok garip ya.
Evet. Siz hiç gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlarda yazın.
Oo.
Uf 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 uf.
Ya ver altın olsaydı.
Bu arada iki tane birden çıktı arkadaşlar. Siz hile falan yaptınız demeyin vallahi arkadaşlar. Hile bile yapsak arkadaşlar biz nasıl paralı Minecraft'ı yükleyip bunu yapalım yani, düşünün. Biz yapmayız öyle bir şey arkadaşlar.
Minecraft sürümündeyiz.
Parasız Minecraft. Bir de şu üstte bir şey gelmiş yine arkadaşlar. Ben vallahi arkadaşlar paraya ne zaman paralı Minecraft'ı ne zaman alırım biliyor musunuz arkadaşlar? Sizden istediğim like'ı alırsam.
Bilgisayar da alacağım.
İlk önce bir
Videolarımı daha da iyi efektlendirebileceğim.
ilk önce bilgisayar alacağız. Ne oldu?
Durun.
Öldürme lan, öldürme. Tek eli. <laughs>
Şu anda alalım. Ev yapacağız arkadaşlar dediğim üzere.
Yukarıya çık, bir şeyler söyle. Arkadaşlar buraya motor düştü. Çabuk köyü terk edin. Çünkü biz sizin evinizi soyacağız. <laughs> Yok artık çakmak.
Oha! What? Ha burada lanetli bir şeyler olmuş. Abi ben korkuyorum ya. Videosu bu arada e, korku videosu değil arkadaşlar. Sadece böyle Minecraft'ı keşfedeceğiz filan. Biliyorsunuz bunun ilk bölümünü de çekmiştik arkadaşlar. Oha! Altın var orada. Nasıl alacağım peki onu?
Ya bizim demirimiz yok.
Ya of ya. Kolayca altın olabilirdik.
Abi şu, şu
Abi bu ne?
abi şu, şu e, alev taşlarına sakın basma.
Bu... Hı hı, biliyorum. Nether'a gidelim mi? <gasps> Oksijen bloğu bende ne işi var?
Ya görmedin mi?
Var mıydı?
Bir, bir şey eksik.
Aa.
Bir kat eksik. Abi bize bir tane var. Onu koyalım. Bir, bir tane daha bulursak yap, bir, bir tane daha bulursak yapabiliriz.
Yo bak burada böyle garip bir blok var. Bu ne?
Kırmayalım, kırmayalım.
Bu arada arkadaşlar değişik bir mod yükledim arkadaşlar. Baksanıza su gibi bir şeyler çıkıyor kırarken parçaları. Bak bunun da deniyorum. Bunda da oluyor. Genelde olmuyor arkadaşlar bu. Mod yükledim ben. Yani şu anda modlu Minecraft oynuyoruz diyebiliriz. Neyse arkadaşlar. Daha da istiyorsanız yorumlara değil like atıp belli edersiniz artık. Arkadaşlar valla bu video mutlaka izleyin derken aa maden.
Sakın salaklık yapayım di deyip atlama.
Ha madene gittim.
Atlama ama.
Atlamayayım. Neden atlıyorum ya? Mal mıyım? Ben ne?
Ya da bir şeyin yok. Kaz kazman falan yok. Bari taş topla.
Hmm, doğru ya. Ben vallahi arkadaşlar hapur tupur e, köye gitmek için oyuna geldim arkadaşlar. Geçenki bölümde arkadaşlar şey olmuştu oyunda, bug olmuş arkadaşlar. Yaptığım hiçbir şey saymamıştı. Burada da chest varmış. Oo. Oha!
Oha altın al, altın e, altın parçası.
Tamam. Hı hı. Bunu şöyle koyalım. Hiçbir şey olmadı. Altın blok yapabiliyor muyuz? E, bunu nasıl altın yapıyorduk? Galiba bir tane.
Bu, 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 bu işe yaramıyor. Hiçbir şey.
Evet. Galiba ondan e, sekiz tane olması lazım.
Hatta crafting table'dan onları bir birleştir. Belki altın elde edebiliriz.
İşte o crafting table'da oluyor. Hem de sekiz tane lazım.
Hmm.
Burada da bir yer var. Burası nere? Burası mı mağara?
Aa, arkadaşlar ben burada çalış çalışıyordum. Bak böyle mağaram.
Mina açıkmış.
Evet. Ben burada arkadaşlar benim oyunum error falan veriyor ya. Ne böyle oluyor?
Patates, patates, patates.
Arkadaşlar error vermiyor da. Ee, blok bloklar dönüşüyor. Her girdiğim Minecraft'ta bir dönüşüyor bloklar.
Şöyle odun falan kasak. Yani yarınki evimiz için biraz hazırlıklı olalım.
Ama o madeni unutmayalım. Benim madenim yine değil. O koskocaman maden.
Oraya da, oraya da gideriz. Topla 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 topla. Götümü hareket ettir biraz hadi. Yarım saatte kırıyorum.
Hadi.
Keşke şöyle bir mod indirseydim ya. Böyle ağacın en altından kırıp e, bütün ağaç düşme modu. Bir de arkadaşlar böyle bilgis bilgisayar diyorum ya. Şey modları da var arkadaşlar. Onları da indirelim. Arkadaşlar ev yapabiliyoruz. Ama e, ev diyorum ya, şey yapabiliyoruz. E, şeyler filan. Oha bu ne?
Oho! İlk defa görüyorum.
Evet o da bir moddan da arkadaşlar. Ben indirmiştim. Böyle bir mod vardı, ben indirdim onu. Paralı Minecraft'ım olduğunda arkadaşlar bütün modları indireceğim. Bak bu zinciri de moddan yaptım.
Arkadaşlar diğer bütün modlar için arkadaşlar, yani bilgisayar, bilgisayar, oturma koltuğu filan için arkadaşlar paralı Minecraft'a ihtiyacımız varmış. Minecraft'taki oturma kol, e, oturma koltuğu sonra bilgisayar filan diyorum arkadaşlar. Onlar da bir mod olarak indireceğim. Gerçek hayatta değil. Paralı Minecraft'ı yüklemem lazım arkadaşlar. Yani bu videoyu yirmi dört like gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Yo, yirmi dört değil yirmi beş like. Şöyle al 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 al. Şöyle tümünü nasıl alıyorduk?
Bas bas bas.
Nerede bunlar şimdi?
Çok minik.
Hı. Aa, altmış tane olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Devamını istiyorsanız like at. Yani bu video yirmi beş like gelip belli edebilirsiniz.
Çok,
Ya da siz gönlünüz ya da siz gönlünüzden bir şey ister, bir like isterseniz de anlarım arkadaşlar.
çok, çok boş oldu ya.
Yani bu videoya bayağı like gelsin arkadaşlar. Daha da böyle gizemli şeyler videolarını izlemek istiyorsanız arkadaşlar videoma like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oradan alırım. Ben sizin için ararım daha da arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Güle güle.